Evet, Bakara suresi 157. ayetteki salavat kelimesiyle ilgili bir soru. Buradaki salavat ile İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ayetindeki salavat aynı manada mıdır? Bu son ayetteki salavatın tam anlamı nedir?
Evet, şimdi çok enteresan bir soru soruyor. Zaten bizim en büyük karımız da o. Yani Osman Hoca. En büyük karımız o. Şimdi burada binlerce süper zeki adamlar dinliyor. <laughs> Öyle acayip sorular soruyorlar ki cevap verebilirsen ver. Çoğu zaman veremiyoruz ama işte bunlar bazen bildiklerimiz rastlıyor. Şimdi bu gerçekten bu İnnallâhu ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Ayet-i kerimeleri çok enteresan. Mesela Allahü Teala ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi diye bize emir veriyor. Ey müminler, peygambere salat edin diye emir veriyor. Diyor ki Allahü Teala innallâhe ve melâiketehu, Allah ve melekleri yusallûne alen nebi, bu peygambere salat ediyor. Allah ve melekleri salat ediyor. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh. Müminler siz de salat edin dendiği zaman biz ne yapıyoruz? Allahümme salli, ya Rabbi sen salat et diyoruz. Ben zaten yapıyorum diyor. Ben zaten yapıyorum diyor. Ben ve meleklerim zaten salat ediyor. Ben size salat edin diyorum. Siz dönüp diyorsunuz ki Allahümme salli. Ben zaten yapıyorum. <clears throat> Ya Rabbi salat et diyorsun. <clears throat> Anlamasaydılar gülürler, güldüler işte. Allahümme salli, ya Rabbi sen salat et demektir. Allahü Teala diyor ben zaten salat ediyorum. İnna Allah ve melâiketehu, Allah ve melekleri yusallûne alen nebi, bu peygambere salat ediyorlar. Ya eyyühellezîne âmenû, müminler sallu aleyh, siz de ona salat edin dendiği zaman biz ne yapıyoruz? Allahümme salli, ya Rabbi sen salat et. Ben zaten yapıyorum. Benim işim var sen yap demek gibi bir şey. Yani bu emri yerine ki Allah namaz kılın dediği zaman ya Rabbi sen kıl demek gibi bir şey. Şimdi gerçekten böyle bir garipliği yaşıyoruz Müslümanlar olarak. O zaman salat ne demek? Bu salat kelimesinin çok değişik anlamları var. Bir şeyin diğerini takip etmesi, desteklemesi manasına da geliyor. Mesela o hayvanlar kervan şeklinde gittiği zaman bir diğerinin arkasında olduğu zaman da o kelime kullanılıyor.
Dolayısıyla burada Allah ve melekleri bu peygambere destek veriyor. Nasıl destek verdiğinde çeşitli şekillerde göstermişti Cenab-ı Hak. Siz de destek verin. Allah ve melekleri sadece peygambere destek vermiyor, bize de veriyorlar. Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu. O size destek veriyor, melekleri de. Yani peygambere verdiği desteği Cenab-ı Hak bize de veriyor. Ama bize diyor ki peygambere destek verin. Peygambere destek vermek ne demek olur? Yaşadığı zaman onun emriyle hareket edersiniz. Öldüğü zaman da onun gösterdiği yoldan gidersiniz. Ha, Allahümme salli demeyelim mi onu diyelim. Nedir? Tabii ki Cenab-ı Hakk'ın desteğinin daha da artmasını isteyebilirsiniz ama bu o emrin gereği değil. Yani ey müminler salat edin emrin gereği değil. Onun gereği peygamberin yolunda yürüyebilmektir. Yani Allahümme salli ala Muhammed, ya Rabbi sen Muhammed'e ve Muhammed ailesine destek ver diye dua etmiş oluyoruz. Yani peygambere destek vermek, peygamberin gittiği yoldan gitmekle olur. İn tansurullah yansurkum. Eğer Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder gibi oluyor.